Düzenlenmesinde emeği geçen sevgili öğrenciler, hepinizi en içten, en kalbi selamlarımla selamlıyorum. Bu güzel etkinlik vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan, bu etkinliğin ilk gününde sizlerin bu çabalarınıza şahit olmaktan duyduğum memnuniyeti de ifade etmek istiyorum. Hemen sözlerimin başında dün İstanbul'da karşılaştığımız deprem, fevkalade sarsıcı ve ürkütücü deprem dolayısıyla başta İstanbul halkı olmak üzere bütün milletimize geçmiş olsun dileklerimi ifade ediyorum. Allah İstanbul'u ve Türkiye'mizi, bütün insanlığı böylesine felaketlerden korusun, muhafaza etsin diyerek temenni ediyorum. Bu vesileyle bir şeyi daha burada sizlerin ve Türkiye'nin gündemine taşımak isterim. Değerli arkadaşlar, hakikaten halkımızın özellikle İstanbul'da bu depremin en şiddetli hissedildiği yerlerde halkımızın yaşadığı panik ve korku her türlü tarifin üstündedir. Böylesine büyük bir tedirginliğin yaşandığı saatlerden itibaren başlayarak özellikle medya kuruluşlarında, sosyal medyada dahil olmak üzere bu tedirginliği artıracak yayınların dikkatle yeniden gözden geçirilmesini temenni ediyorum. Hiç şüphesiz depreme karşı halkımızı uyandırmak, alınacak tedbirleri gündeme getirmek, özellikle kamu kurum ve kuruluşlarımızın, yerel yönetimlerimizin, şehirlerimizin gerçekten depreme dayanıklı hale gelmesi için atacağı adımları tartışmak, yani bir farkındalığı ve duyarlılığı ortaya koymak, tabii ki kamu kuruluşlarının da aynı şekilde medya kuruluşlarının da vazifesidir. Ancak zaten var olan, hala devam eden bu büyük tedirginliği artıracak ve insanları bir telaş haline sürükleyecek olan yayınlardan da kaçınılması gerektiğini ifade etmek istiyorum. Ümit ederim ki bu hassasiyetle mühim olan bu tedirginliği artırmak değil, depreme karşı farkındalığı oluşturmaktır duygusuyla yayınlar gözden geçirilir. Değerli Hazirun, fevkalade önemli bir toplantıda bir aradayız. Ankara Bilim Üniversitesi'nin Verimlilik Vakfı ile birlikte gerçekleştirdiği, yapay zekayı esas alan ve bu çerçevede özellikle Türkiye'de verimliliğin artırılması için yapılacak çalışmalara katkı sunan bu fuara, bu toplantıya gerçekten her türlü takdirin üstünde tebriklerimizi ifade etmek istiyorum. Ayrıca benden evvel Sayın Bakanımızın, Savunma Sanayi Başkanımızın yaptığı konuşmalarda Türkiye'nin son yıllarda teknoloji alanındaki gerçekleştirdiği hamleler ve özellikle savunma sanayi alanındaki üstün gayretlerimiz çok kısa bir süre içerisinde ortaya konulmuş oldu.
İnşallah ikinci asrına girdiğimiz Cumhuriyetimizin her alanda sözü güçlü, gücü tesirli Türkiye'nin yüzyılı olmasını temenni ettiğimiz, bu uğurda çalıştığımız bu dönemin verimlilik alanında da Türkiye'nin yüzyılı olmasını, teknoloji alanında da Türkiye'nin yüzyılı olmasını bir kere daha temenni ediyoruz ve bu uğurda ortaya konulan çabaları her türlü takdirin üstünde telakki ettiğimizi ifade etmek istiyoruz. Yapay zeka konusu teknolojinin bugün karşı karşıya kaldığımız en güncel konularından birisi. Bu toplantı inanıyorum ki 10 sene sonra yapılsa o toplantının konusu yapay zeka olmayacaktır. Çünkü o zaman teknoloji önümüze, hatta 10 sene bile değil 5 sene sonra yapılsa bu konu olmayacaktır. Önümüze teknoloji yeni bir gerçekliği koyacak, yeni bir rekabet alanını ortaya koyacak ve gerçekten bu süreçlerde neler yapılabileceğini insanlık tartışacaktır. Ben denizde doktora tezini sanayi ötesi ekonomiler üzerinde çalışmış birisi olarak özellikle 20. yüzyılın ikinci yarısından itibaren teknolojik değişim alanında fevkalade büyük değişimleri hızlı bir şekilde yaşadığımıza şahit olmuş birisiyim. Özellikle iki önemli gelişmenin 1970'li yılların başından itibaren dünyadaki bütün teknolojik telakkileri, gelişmeleri ve teknoloji altyapılarını hızla değiştirdiğine şahit olduk. Bunlardan birisi artan bir hızla devam eden küreselleşme süreci, bir diğeri ise bilgi teknolojilerinin gelişmesiydi. Bilgi teknolojileri aynı zamanda uzay teknolojilerinin de gelişmesiyle birlikte inanılmaz bir hızla ürünlerin üretilme döngüsünün sürekli kısaldığı bir süreci karşımıza getirdi. Öyle ki bir asır süreceği zannedilen bir takım teknolojik gelişmelerin hemen 10 yıl içerisinde eskidiğini, demode olduğunu gördük ve yeni atılımlarla karşı karşıya kaldık. Bu çerçevede insanoğlu başından itibaren hep yeni arayışlar, hep teknolojide daha ileri adımlar konusunda seferber olmuştur. Bugün gelinen noktada da yapay zekanın önümüze açtığı bir sürü yenilikler ama itiraf edelim ki bir sürü belirsizliklerle de karşı karşıyayız. Onun için bu alanın en iyi şekilde anlatılması, anlaşılması ve adımların da buna göre atılmasının gerekli olduğu kanaatindeyim. İnsanoğlunun teknolojiye olan merakıyla birlikte teknolojiyi algılamada da bir eksikliğinin olduğunun altını çizmek isterim. Sorduğunuz zaman hep insanoğlu sürekli geliştiğini, bir öncekinin bir sonrakinin bir öncekinden daha ileride olduğu, sanki medeniyet bir lineer gelişme izliyormuşçasına geride kalanın eski olduğu inancı içerisindedir.
O zaman şu soruyu sormak isterim. Bundan asırlar evvel Uluğ Bey'in ta birkaç asırlar evvel Özbekistan'da ortaya koyduğu o rasathanesinde şu an bildiğimiz gezegen sistemlerinin hemen tamamının tanımlandığı o teknoloji, o bilgi acaba bugünün bilgisinden geride midir? Ya da sadece birkaç dakikayla, kısıtlı bir yanılma payıyla 365 günlük zaman dilimini belirleyen Uluğ Bey Rasathanesi'nin o bilgi birikimi bugünkü NASA'nın bilgi birikiminden geride midir? Ya da bizim Siirt Tillo'da İbrahim Hakkı Hazretleri'nin hocasının mezarının başına yaptığı o düzenek, yani yılın ilk ışığının, ilk güneşinin ışığının hocasının kabri başına indirdiği o düzenek acaba bugünkü dünyanın büyük bilim merkezlerinin bilgilerinden geride midir? Dolayısıyla insanoğlu hep bilgiyi daha ileriye taşımak, hep hakikatin peşinden koşmak ve esas itibariyle de hep hayatını kolaylaştırmak için gayret sarf etmiştir. Bu çerçevede yüksek teknolojiler bizim büyük medeniyetimizin de hep peşinden koştuğu alanlar olmuştur. Bizim medeniyetimizde bildiğiniz gibi peygamberlerin mucizelerinin seviyesine bilim ulaşmadıkça kıyamet kopmaz inancı vardır. Bu şu demektir: tıpta, astronomide, yer bilimlerinde, velhasıl peygamberlerin uğraştığı ve insanlara gösterdiği her türlü hikmet alanında insanların kat edeceği çok yer vardır, çok mesafe vardır. Bunun için hep hikmetin peşinde koşmuş, hep irfanın peşinde koşmuş, hep yeni bir anlayışla insanlığın önünü açma gayreti içerisinde olmuştur. Endülüs Emevilerinin kurdukları o muhteşem medeniyet ya da Maveraünnehir medeniyetin o göz kamaştırıcı bilimdeki, sanattaki, kültürdeki, mimarideki o büyük gelişimi hep bu arayışın sonucu olmuştur. İstanbul'un, İskenderiye'nin, Kahire'nin büyük medeniyet ve bilim merkezleri haline gelmesi tam da bu arayışın bir gereğidir. İşte bugün Türkiye'nin bu büyük arayışın sahibi olan, merkezi olan ülkelerden birisi olmasını iftiharla, kıvançla görüyoruz. Allah yolumuzu açık etsin, Allah ufkumuzu açık etsin. Bugünün teknolojilerini hiç ayırt etmeksizin en üst seviyede bunları almak, adapte etmek, geliştirmek ve teknolojide öncülük yapmak durumundayız. Ama aynı şekilde özellikle yapay zekanın nasıl bilgi teknolojileri bir tarihsel kırılma idiyse, yapay teknolojileri de yeni bir tarihsel kırılmadır. Bu yapay teknolojilerin insanlığa getirdiklerini gözü kamaşmış bir hayranlıkla değil, hakikati arayan bir irfanla takip etmek durumundayız.
Tekrar ediyorum, gözü kamaşmış bir hayranlıkla değil, hakikati arayan bir irfanla takip etmek zorundayız. Birkaç tane soru zaten hep teknoloji için var ola gelmiştir. Bugün artık nereye evrileceğini çok bilmediğimiz, insanoğlunun zihninin, beyninin yerine geçen yapay zekanın nereye doğru evrileceğini bilmediğimiz bu gelişim sürecinde birkaç tane temel meselenin önümüzde gerçekten büyük meseleler olarak durduğunu görüyoruz. Öncelikle yapay zeka zaten teknolojinin doğası gereği teknolojiyi üretenlerin avantajlı hale geldiği bir dünyada adaleti mi sağlayacak yoksa teknolojinin kullanımı ve üretimiyle birlikte var olan adaletsizliği daha fazla mı derinleştirecektir? Bu çerçevede tekrar şöyle geriye doğru bir asır öncesine doğru gittiğimiz zaman sanayi toplumları bütün eleştirilerimize karşın aslında ortalama vatandaşın alım gücünü artırmış, onun sonunda da Batı dünyasında fevkalade büyük bir refah toplumu ortaya çıkmıştı. Ancak yüksek teknolojilerin gelişmesiyle birlikte refah toplumunun ana kaidesi olan orta sınıflar daralmış, yoksulluk alabildiğince artmış, dünyanın çok az bir kısmı ise ortaya konulan bu zenginlikten, refahtan payını alır olmuştur. Bugün dünyada bu adaletsizliğe hep birlikte dikkat çekmek ve bunu ortadan kaldırmak için gayret sarf etmek durumundayız. Bugün gelinen noktada dünyanın tepesinde yüksek teknolojileri üreten, yüksek teknoloji alanında çalışan yeni bir aristokrasinin oluştuğunu söylemek herhalde fazla abartı olmaz. Hele hele yüksek teknolojilerin merkezinde hakikatin peşinde koşmak değil de yüksek kar marjlarını elde etmek olduğu sürece yüksek teknolojilerin daha derin bir adaletsizlik aracı haline geleceği de şüphesizdir. Bu çerçevede sadece insanlar arasında adaletsizlik değil, bugün var olan ve bir kısmı süratle hayattan kalkan bir takım mesleklerin ortadan kalkacağı, bazı zanaatların ise tamamıyla tarihe karışacağı şüphesizdir. Bu çerçevede yüksek teknolojilerin ve özellikle yapay zekanın sanayileşme alanında ortaya çıkarttığı asimetrinin üzerine yoğunlaşmak zorundayız. Sadece sanayileşme değil, kültürel, etik ve politik alanlarda da ciddi bir asimetrinin giderek gelişmekte olduğunun farkındayız.
Onun için bu konuların hepsinde ne yoğunlaşarak insanlık için adaleti esas alan, insanlığın teknolojiden topyekün yararlanmasını esas alan yeni bir perspektifin ortaya konulması herhalde yüksek teknolojiyi üretmek kadar önemli ve bu değerlerle üretilen yüksek teknoloji de insanlık için daha faydalı hale gelecektir. Değerli dostlar, yapay zekanın günümüzde artık insanın dışsal bir fonksiyonu olduğunu hep beraber biliyoruz. İnsan önce kol gücünün yerine makinaları, arkasından beyin gücü, muhakeme gücü yerine makinaları koydu. Şimdi yapay zeka ile birlikte insanı bir tarafa koyarak yapay zekayı sanki insan gibi algılamaya başladı. O zaman sorumuz şudur. Yapay zekaya bizlerin dikte ettiği, insanın dikte ettiği algoritmalarla her türlü şeyi öğretebiliyoruz. Bilimden sanata, tıp alanından yüksek teknolojilerin özellikle savunma alanına kadar her şeyi yapay zekanın algoritmaları vasıtasıyla oluşturabiliyoruz da. Mesela yapay zeka gözyaşının değerini biliyor mu? Mesela yapay zeka bir özür dilemenin ne anlama geldiğini anlayabiliyor mu? Veya yapay bir zeka bir sevincin bir kederden nasıl ayrılabileceğini bize anlatabiliyor mu? Dolayısıyla insanın yerine geçmesi planlanan yapay zekanın asla insanın yerine geçemeyeceği de fevkalade önemli bir hakikattir. Bunun için çok tehlikeli olarak özellikle yeryüzünde devam eden şeytani bir oyunun parçası olan insansızlaştırma sürecinin bir aracı olarak yapay zekanın kullanılmasına müsaade etmemeliyiz. Yapay zekanın gelişmesi insana hizmet ediyorsa, insanın varlığına katkı sunuyorsa, insanın huzur ve adaletine katkı sunuyorsa hiç şüphesiz insanidir. Dolayısıyla bizim bu çerçevede bu yüksek teknolojileri insani değerlerle, benden evvel de arkadaşlarımızın ifade ettiği gibi insani değerlerle yeniden gözden geçirmek, insan eksenli yeni bir dünyanın kurulabilmesi için bilimin bütün imkanlarından istifade etmek durumundayız. Bu çerçevede emeğin değersizleştirilmesi, insanın itibarsızlaştırılması, insani olanın toplumsal olandan dışlanması, toplumla insanın girift karmaşık bir çelişkiler yumağı içine sokulması anlamına gelecek her türlü çalışmanın, her türlü yüksek teknoloji çabasının hemen orta vadede, uzun vadede de değil, hemen orta vadede insana zarar vereceği aşikardır.
Örneği, yüzlerce örneği var ama bir tane örneği vermek herhalde hatırlatmak bakımından değerlidir. Hiroşima'ya ve Nagasaki'ye atılan bombaların etkilerinin bugün dahi sürdüğünü düşünürsek, o muazzam bilimsel çabayı ortaya koyan, o bombaların arkasındaki on yıllarca süren bilimsel tecrübelerin, bilimsel deneyimlerin, takdirle karşılanan o bilimsel deneyimlerin sonucunda bir atom bombasının insanlığı ne hale getirdiğini düşünürsek, tam da söylediğimizin ne demek olduğu daha iyi anlaşılacaktır. Bugün benim de hepinizin de yakından takip ettiğimiz, örneğin robot askerler meselesinin sanki savaşı insansızlaştırıyormuş gibi görünse de aslında muazzam bir felaketin kapısını çalmakta olduğu aşikardır. Robot askerler vasıtasıyla tarihin en kanlı savaşlarında dahi görülmemiş büyük katliamların yapılabileceği bize 1,5 yıldır Gazze'de gösterilen o en yüksek teknolojilerin kullanıldığı, en iyi silahların kullanıldığı katliamla bir kere daha gösterilmiştir. Evleri uzaktan attığı bombalarla birkaç santim yanılgıyla vurabilen, bir evin falanca katında oturan kişiyi bir suikast drone'uyla öldürebilen teknoloji. Siz düşünün bakalım, bu robot askerleri yaptığı zaman dünyada nerede yüz binlerce, milyonlarca insana nasıl zarar verebilecektir? Onun için diyoruz ki teknolojik gelişmeyi sonuna kadar en iyi şekilde kullanacağız. Türkiye olarak medeniyetimizden, birikimimizden, gücümüzden aldığımız bu büyük birikimden aldığımız güçle hep beraber dünyanın en iyi teknolojilerini üreteceğiz. Bugün tek tek saymak istemiyorum. Savunma sanayi başta olmak üzere birçok alanda dünyanın lideri bir ülke konumuna gelmemiz gerçekten fevkalade takdire şayandır. Ancak dünyada teknoloji alanında da yeni bir sözü söyleyeceğiz. Teknoloji sadece algoritmalardan ibaret değildir. Teknoloji sadece denklemlerin iyi çözülmesinden ibaret değildir. Teknoloji sadece bilim merkezlerinde okutulan derslerden ibaret değildir. Teknoloji sadece üretim merkezlerinde üretilen ürünlerden de ibaret değildir. Teknoloji hiç şüphesiz bilgiden, akıldan ama en az onun kadar hikmetten, irfandan, adaletten ve hakkaniyetten de beslenmelidir. Bu yeni çerçeveyle Türkiye hem yüksek teknolojileri alanındaki atılımını sürdürecek, hem birçok alanda olduğu gibi dünyanın dört bir tarafındaki gelişmelere insani yaklaşımlarıyla sergilediği bu insani tavrı teknoloji alanında da sürdürecektir. Bu vesileyle Türkiye'nin teknolojilerinin gelişmesinde emeği geçen bütün arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Böylesine önemli bir teknoloji konusunun masaya yatırıldığı, Bu güzel bilimsel etkinlik dolayısıyla az sonra açılışı yapılacak olan fuar vasıtasıyla da ürünlerin gösterildiği böylesine bir fuara ve etkinliğe ev sahipliği yapan Ankara Bilim Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyorum. Hepinizi en derin sevgi ve saygı